Albenisi kısmen çok ama aşırı şekilde yanlış şeyleri uygulayıp hiçbir şey öğrenememek ve sakatlanmak yerine uluslararası yüzme eğitim camiasında geçerli egzersizlerle sportif yüzmeyi öğrenmeyi tercih edenlere merhaba. Bugünkü sportif yüzme eğitim videosu serbest ve sırtüstü stillerinde su direncini azaltarak daha hızlı yüzmeye yardımcı olan vücut rotasyonunun alt konusu olan sidekick yani yanal bacak vuruşu. Öncelikle yanal bacak vuruşunun en basit ve bol destekli halinin teknik noktalarını açıklamak istiyorum. Bu egzersiz tipinde vücut yanlara 45 ila 90 derece döndürülerek bacak vuruşu yapılır. Elbette günümüz modern yüzmesinde vücut rotasyonu 45 dereceden fazla yapılmaz. Lakin vücudu sportif yüzme pozisyonuna alıştırmak ve yeterli esneklik oluşturabilmek için egzersiz sırasında vücut rotasyonunu abartmak faydalı olacaktır. Kafa aşağı ve hafif ileri doğru bakar. Yüzme istikametini bozmayacak şekilde sabit tutulur. Suya uzanan kol bacak tahtasını tutarken kafa ile aynı istikamette konumlandırılır. İçeri ve çapraza kaçırılmaz. Boştaki omzunuz suyun dışına bir miktar çıkmalıdır. Bunu zaman zaman göz ucuyla kontrol edin. Şayet bel ve ayaklarınız aşağı fazla düşüyorsa kafanızı biraz içeri bastırabilirsiniz. Ayrıca tahtayı size yakın kenarından tutmak yerine elinizle ortasına basmak veya uzak ucundan tutmak da uygun bir çözümdür. Videonun devamında da göreceğiniz üzere bu soruna karşı ayak paleti de kullanabilirsiniz. Fakat başlarda hareketin mantığını kavramak haricinde şahsi tavsiyem destek olarak yüzücü şnorkeli, ayak paleti, yüzücü tahtasının üçünü birden aynı anda kullanmamanızdır. Bunlardan en fazla ikisini beraber kullanın. Aksi takdirde aşırı destek yüzünden vücudunuz suya karşı bir kuvvet ve hakimiyet geliştirecek çalışma yapamaz. Bu teknik açıklama ve gösterim doğrultusunda şu varyasyonları çalışmanızı öneriyorum.
Yabancı kaynaklarda 6-1-6 ismiyle bilinen egzersizde kol çekişli bir sidekick varyasyonudur. Bu egzersizde 6 tane sidekick yaptıktan sonra bir tane kol çekişi icra edilip diğer taraftan da 6 tane sidekick yapılır ve bu şekilde devam edilir. Gelecekte sizi yalan yanlış bildikleriyle kafalamaya çalışmak yerine size gerçekten bir şey öğreten yeni spor eğitim videolarında görüşmek üzere, hoşça kalın.